Bu videoda sizinle hayvanların başına gelen garip olayları inceleyeceğiz. İki güzel dost. Görmüş olduğunuz bu güzel at, koşu yarışında kaybettiği için sahibi tarafından birkaç gün aç kalmakla cezalandırılmış. Fakat günler geçse de atta garip bir şekilde bir değişiklik olmadığını gören sahibi, bunun sebebini araştırmaya başlamış. Araştırmasının sonucunda da daha önce görmediği bir şeye şahit olmuş. Açlık cezasına çarptırılan at, yan ahırdaki başka bir at tarafından besleniyordu. Ağzına aldığı samanı demir parmaklıklar arasından dostuna uzatan at, sahibini de izleyenleri de şaşkına çevirdi. Gerçekten çok üzücü ve bir o kadar da düşündürücü bir olay. Umuyorum ki bu olay videonun sahibini yaptığı şey üzerine bir kez daha düşünmeye sevk etmiş olsun. Diğer bir başka garip olaysa boğazı kesilmiş bir atın su içtiği görüntülerdir. Kesip öldürdüklerini sandıkları at birdenbire ayaklanmış ve su içmeye başlamış. Garip olan tek şey taşıyor olması değil, içtiği suyun aynı anda boğazından geri akıyor olmasıdır. Boynuzu elektrik kablosuna takılan koyun. Bu koyun boynuzu elektrik teline takılınca olduğu yerde asılı kaldı. Zavallı koyun yerden dört buçuk metreden fazla mesafede bir telgraf direğinde yardım için melerken buldular. Bu durumu ucuz atlatan koyun neyse ki elektrik akımına uğramadan kurtarıldı. Bu dram Norveç'te bir kasabada yaşandı. Olayı görenler koyunun tepede otlanıyor olabileceğini ve diğer koyunlara ulaşabilmek için boynuzunun takıldığını söylüyor. Küçük Chihuahua. Waterford Township'ten Utley'ler bit pazarında kendilerine bir stand açmışlardı ki iki kiloluk Chihuahua cinsi köpekleri Tinker Bell güçlü rüzgarın kuvvetiyle uçuverdi. İyi haber, hayvan medyumunun yardımıyla Dorothy ve Laverne çok da uzak olmayan bir noktada aç ve kirli köpekleri Tinker Bell'i buldu. Bu durum çok ilgi çekti ve o köpekler şu an iyi. Oyuncak oku yiyen yavru köpek. Köpek yavrularının çok yaramaz ve önlerine ne gelirse yedikleri bilinen bir gerçek. Ancak Bull Terrier Betty yirmi beş santimlik plastik oku yuttuğunda bu merak ve açgözlülüğü onun için çok kötü oldu. Neyse ki vücuduna iyice yerleşmemesi için okun alındığı acil operasyonla köpek yavrusu kurtuldu. Sahibi Emma Watson, yedi yaşındaki kızı Lily Jessie'nin oyun evine girdiğinde oku ağzına almış olabileceğini düşünüyor. Ama bu olaylardan ders almayan yaramaz köpek yavrusu eve gelir gelmez televizyon kumandasını yemeye başlamış. Konteynerde mahsur kalan kedi. Saks isimli kedi altı metrelik bir konteynerde tam otuz dört gün boyunca kaldı ve duvarlarındaki buğuyu yaladı. on bir aylık kedi yavrusu elektrikçi Murray Roxton onu konteynerde bulunca kurtuldu. Yemek ve su olmadan zor günlerini atlatmıştı. Saks kaybolunca sahibi Michel Maher ihbarda bulundu ve onu arama çalışmalarında bulundu. O etrafa posterler asıp sokakları ararken Kedi Koruma Derneği gönüllüleri de Saks'ı bulmaya çalışıyordu. Oldukça zayıflayan ve susuz kalan Saks nihayet elektrikçiler tarafından bulundu ve tam olarak iyi ve sağlıklı olması bekleniyor.
Yüzlerce kedinin ölümüne sebep fare. Farelerin kedilerden intikamı bu olsa gerek. Kanada Toronto'da yaklaşık yüz kedinin ölümüne sebep olan yangından fareler sorumlu gösteriliyor. Oshawa İyilikseverler Derneği'ndeki yangında yakın zamanda üç köpek ve evlat verilecek birkaç fare de öldü. İtfaiyecilerin raporuna göre elektrik kablolarını yiyen fare yüzünden yangının çıktığı belirtilmiş. Ancak bu büyük hasara sebep olan yangın hala araştırılıyor. Kokarca. Teresa Wick oldukça tuhaf bir olaya tanık olmuş. Kafası fıstık ezmesi kavanozuna sıkışan bir kokarca görmüş. Sabah beş otuz sularında karşılaştığı bu manzara Wick'in ilgisini çekmiş. Aç kokarca yemek yüzünden kavanoza kafasını sokunca bir daha çıkartamadı. Sonuç olarak kokarcaların fıstık sever olduğunu biliyoruz. Kurtarılan kokarca sonradan bırakıldı. Halinden memnun kokarca mutluydu.